Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Evolution'ın Türkçe Lightning Rulet masasındayız.
Kazandıran sayımız yirmi üç oluyor.
bin lira kasamız var.
T S bölgesine ait.
üç komşulu taktiğimizle oynamaya devam edeceğiz.
İkinci düzen ikinci kolon tek kazanan hocam, tebrik ederim. Bahis açık. üç yüz altmış üç oyuncu kazandı. Ek, Magandaş, A, e, Asya ve Salih Çirkin, tebrik ederiz.
Haydi hemen başlayalım. on altı, otuz altı, yirmi altı ve altı.
İlk beş sıradasınız. Yargı.
Bastım, katladım ve tier aldım.
Neredesiniz efendim ya? Siz olmadan tadı tuzu yok bu yıldırım ruletin.
Haydi bakalım.
Bahis kapandı. Bol şanslar efendim.
Şöyle bir başlayalım dört yüz liralık bahisle. Bol bol x'ler yakalayalım bakalım.
Yaşlandık efendim, yaşlandık. on dokuz, yirmi beş ve otuz dört. yirmi beşe beş yüz kat veriyoruz.
yirmi beşte varız ha. Attın oğlum yirmi beşi be. Gel ah. otuz dört.
Kazandıran sayımız otuz dört oluyor efendim. iki yüz kat ödemeli.
iki yüz x. Oo, oo.
Üçüncü ve birinci kolon çift kazanan hocam, tebrik ederim. iki yüz seksen dokuz oyuncu kazandı.
otuz dörtte de varız.
yüz seksen oyuncumuz Yıldırım Say tutturmuş.
iki bin lira. Oy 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 oy.
Çağatay, Çağatay Bey hep gelince Yıldırım Say veriyoruz ya. <laughs> Avror, Magandaş, Bartal, Bayram ve Masum, tebrik ederiz.
Oy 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 oy.
İlk beş sıradasınız. otuz iki, on yedi popüler sayılarımız var.
yedi on yedi yedi on yedi yirmi yediyi alamadık. otuz dördü kaçırdık.
Bahis kapandı. Bol şanslar efendim.
iki yüz x. Ay. Güzel.
B C alabildiniz mi efendim Yıldırım Sayı?
Biz beş yüze kilitlenince
on dokuza beş yüz kat veriyoruz.
maşallah güzel x'ler. At bir on iki be. iki beş liramız var.
Kazandıran sayımız iki siyah düşük oluyor. Voidance bölgesine ait. Birinci düzen ikinci kolon çift. Kazanan hocam, tebrik ederim.
Güzel.
Bahis açık. iki yüz yetmiş üç oyuncu kazandı.
beş otuz beş on beş
F B, o, o, Kobul, Maganda, Devrim ve Çirka.
ve yirmi beş.
Tebrik ederiz. İlk beş sıradasınız.
Bastık, katladık
sıfır, dört, yirmi, on dokuz yüksek bahis yakalarımızda.
ve Voice'ını aldık arkadaşlar.
Bahis kapandı. Bol şanslar herkese.
Voice'ını aldık. Hadi bakalım.
sıfır otuz bir. yüz kat elli kat ödemeli.
Sıfırda varız. Hayır demeyiz. Yürü ah. yirmi sekiz olur.
Kazanan sayımız yirmi sekiz oluyor efendim. Voidance bölgesine ait. Üçüncü düzen birinci kolon çift kazanan hocam. Tebrik ederim. Bahis açık efendim.
Olur.
iki yüz yetmiş dokuz oyuncu kazandı.
bir, on bir, yirmi bir, otuz bir.
Abro Rastilio Devrim F B. İlk dört sıradasınız. Tebrik ederim.
Bastık, katladık ve tier aldık. dört yüz liralık bir bahis yaptık.
Bahis kapandı. Herkese bol şanslar dilerim. Yani efendim bana, bana söylemek düşmez ama hile olduğunu düşünüyorsanız neden oynuyorsunuz? Oynamayın. Başka masaya gidin. Başka masada şansınızı deneyin. üç tane yıldırım sayımız var. üç, yirmi sekiz, otuz bir. otuz bire yüz elli, üç yüz elli kat veriyoruz. üçe üç yüz.
otuz birde varız be. Verdim mi bir üç yüz elli x be.
yirmi olur.
Kazandıran sayımız Orta Lens bölgesinde yirmi siyah yüksek oluyor. İkinci ikinci kolon çift sıcak sayılarımızdan. Bahis açık efendim. iki yüz yirmi oyuncu kazandı. Abror, Çirka, Komun, Arturo Maganda.
yirmi üç, üç, on üç, otuz üç bastım, katladım ve T R aldım.
Bahis kapandı. Bol şanslar.
Güzel güzel güzel.
Geldiler yine ya. Bunlar rapor edelim. üç tane dört tane yıldırım sayımız var. dört, on altı, yirmi dört, otuz bir efendim. on altı elli kat, diğerlerine yüz kat veriyoruz.
yirmi dört, yirmi sekiz, on liramız var.
Kazandıran sayımız yirmi sekiz oluyor. Voices bölgesine ait üçüncü yüzden birinci kolon çift kazanan oyuncum.
Verdiğimizi aldık. Sıkıntı yok.
Tebrik ederim. Bahis açık efendim.
bir, on bir, yirmi bir,
iki yüz yetmiş iki oyuncu kazandı. Samet, W J V S, Hakan Farkan ve Albay Kenan, tebrik ederiz.
otuz bir bastım, katladım ve gene T R aldım.
İlk beş sıradasınız.
Haydi bakalım.
Bahis kapandı. Bol şanslar dilerim herkese.
Ver bir X daha be.
dört tane yıldırım sayımız var ekranımızda efendim. iki, dokuz, on dört ve yirmi bir. yirmi bir elli kat, diğerlerine yüz kat veriyoruz.
Güzel, hepsinde varız. on sekiz. Gene verdiğimizin bir kısmını aldık.
Kazandıran sayımız on sekiz oluyor. Voices bölgesinde ikinci ve üçüncü kolon çift kazanan oyuncularımız.
Sıkıntı yok.
Tebrik ederim. Bahis açık.
Tekrarladık. Sonu sekizde geldiği için
üç yüz altmış dört oyuncu kazandı efendim. Oyun sunucusu Yeşil yeni sunucuyla bol şanslar, iyi günler.
birileri sever. Aa, dayı gitti.
Merhaba değerli oyuncular, ben İlayda. Yaklaşık otuz dakikada oyun sunucunuz olacağım. Herkese bol şanslar. Kapanmıştır bahisler.
Teşekkürler. Ver bakalım X'leri şimdi ablacığım.
Evet değerli oyuncular, nasılsınız? Bakalım nasıl gidiyor? üç tane yıldırım rakamımız varmış bu tur için. bir, on dört ve otuz üç değerli oyuncular. yüz katını bir, on dört, otuz üç, elli katını kazandırıyor. Bol şans.
Hepsinde varız. yirmi yedi attın.
Evet değerli oyuncular, kazanan rakam bu turda yirmi yedi kırmızı yüksek tek üçüncü kolon üçüncü düzüne diğer bölgesinden geliyor.
Güzel. sıfır, otuz, on, yirmi.
Açıktır bahisler. Üç yüz kırk bir kazanan oyuncumuzu tebrik ettim. Bu arada yirmi yedi, otuz üç, otuz iki, otuz beş, yirmi altı, yirmi, otuz dört bu turumuzun titreyen rakamları değerli oyuncular.
Titreyen rakam ha. Hadi bakalım.
Kapanmıştır bahisler ve herkese bol şans, bol bol kazançlar. Zara T, Mehmet, Christian, Deli, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir tanecik yıldırım rakamımız beş kırmızı, yüz elli katını kazandırıyor. Bol şans.
Olur, varız orada. Atarsan hayır demeyiz yani.
on bir.
Evet değerli oyuncular, kazanan rakam bu turda on bir siyah düşük tek.
Olur.
Tears bölgesinden sıcak rakam birinci kolon birinci düzine ve açıktır bahisler.
on dört, dört, on dört, dört, otuz dört
üç yüz yirmi iki kazanan oyuncumuzu tebrik ettim. Magandaş. Özel tebrikler size yüksek bahisle kazandığınız için.
ve yirmi dört.
sekiz, on üç, yirmi iki bu turumuzun titreyen rakamları.
Bastım, katladım.
Bahisler kapanmıştır ve herkese bol şans, bol bol kazançlar.
Bölge almayacağım ya.
Kömet, Unknown, Koca Reis, Fako, hoş geldiniz, nasılsınız? üç tane yıldırım rakamımız var bu tur için on iki, on dokuz ve yirmi dokuz, elli katlarını on iki, on dokuz ve yüz katını yirmi dokuz kazandırıyor, bol şans.
X attı ama yokuz.
Evet değerli oyuncular, kazanan rakam bu turda yirmi dokuz siyah yüksekte iki, üçüncü kolon üçüncü düzne Washington Zero bölgesinden sıcak bir rakam açıktır bahisler.
iki, otuz iki,
Bol şans herkese. Üç yüz kırk dokuz kazanan oyuncumuzu tebrik ettim. Abror, Kobul Hoca, Umut, e, Yargı.
yirmi iki, on iki.
Sizlere özel tebrikler değerli oyuncular, yüksek bahisle kazandığınız için. sekiz, on dört, yirmi üç, altı, yirmi bu turumuzun titreyen rakamlarındandır.
iki bin beş yüz dur noktamdır arkadaşlar. Gayet güzel bin lirayla başladık.
Kapanmıştır bahisler.
iki bin beş yüz lira iyidir yani.
Herkese bol şans, bol bol kazançlar.
Kazanırsak bakacağız duruma göre de.
üç tane yıldırım rakamımız var bu tur için. Yeşil sıfır, yirmi ve yirmi altı, yüz katlarını yirmi, yirmi altı ve yeşil sıfır elli katını kazandırıyor, bol şans.
At bir yirmi altı be. Gir oğlum yirmi altıya be. Geçtin.
on dört kırmızı kazanıyor değerli oyuncular bu turda. Orflines bölgesinden düşük çift ikinci kolon ikinci düzne üç yüz sekiz kazanan oyuncumuzu tebrik ettim.
on dört, yedi, on yedi, yirmi yedi ve beş.
Açıktır bahisler, bol bol şans herkese.
Bastım, katladım.
on dört, on yedi, yedi, beş yeşil sıfır bu turun titreyen rakamları.
T R aldım.
Kapanmıştır bahisler. Herkese bol şans ve bol bol kazançlar.
Evet, iki bin beş yüz dur noktamızdır. Hadi bakalım.
Makmak, Ahme, otuz dört, Kerem, Abizer Kömürcü, Casino Max, hoş geldiniz, nasılsınız? İki tane yıldırım rakamımız var bu tur için bir ve yirmi. yüz katını kazandırıyor her biri ve bol şans dilerim.
İkisinde de yokuz. X'lerin. Tamam. Sıkıntı yok. yirmi dört attın.
Evet değerli oyuncular, kazanan rakam yirmi dört siyah yüksek çift üçüncü kolon ikinci düzine Tears bölgesinden iki yüz doksan dört kazanan oyuncumuzu tebrik ettim.
Tamam, güzel.
Açıktır bahisler. Bol şanslar herkese. Zori, Magandaş, Deep Blue, İbo Bankşı özel tebrikler sizlere yüksek bahise kazandığınız için. on dört, on yedi, yirmi altı, otuz iki turumuzun titreyen rakamları ve bahisler kapandı artık.
Bir siyah oynayalım. Şurayı bir düzleyelim. iki bin dokuz yüz elli veyahut da işte siyah gelirse üç bin lira bulsun.
Herkese bol şans, bol bol kazançlar. Yalova, Puyu, Zaz, Bayguncoyan, Osman Efsane, hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Nasılsınız? dokuz, on bir yıldırım rakamlar bu tur için elli katını dokuz, iki yüz katını on bir kazandırıyor, bol şans.
Haydi bakalım.
Kırmızı attın, tamam. iki bin dokuz yüz elli dur noktamız.
Yargı otuz dördümüze çok yakındık ama bu turda kazanan rakam diğer bölgesinden yirmi yedi üçüncü kolon üçüncü düzine ve üç yüz yedi kanalı gösterdiği kaçmıştır bahisler.
üç bin lira diyebiliriz. Arkadaşlar benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Titreyen rakamlarımız yeşil sıfır otuz
Açıklama kısmında oynadığım siteler var. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanalımız açıldı. Linkini paylaşıyoruz açıklama kısmında.
kapanmıştır bahisler.
Hepinizi davet ediyorum.
Bol şanslar herkese.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çeviri istiyor musunuz?
Hoşça kalın.